Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doktor Driving'in 5. bölümünü oynayacağız. İlk 4 bölümü kanalımda bulabilirsiniz. Bu da serimizin 5. bölümü. Videoyu biraz erken saatte çekiyorum. O yüzden bir şey olabilir. Biraz sessiz konuşabilirim. Bu yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Şimdiden belirtiyorum bunu. Ve Doktor Driving'in 5. bölümüne bir sürprizle başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım sürpriz neymiş? Arkadaşlar sürpriz bu arabayı da aldık arkadaşlar. Bu arabamız zaten vardı. Bu arabayı oyun veriyor. Bu arabayı videoda aldık. Ve bu arabayı da sürpriz aldık arkadaşlar. Bu araba gerçekten de güzel bir araba. Dümdüz siyah bir makam aracı gibi. Bunu bir şurada deneyelim. Bakalım nasılmış. Gidiyoruz şu anda. Bakalım nasıl bir araç. Şöyle bakalım. Allah. Kontrol edemedim. Evet, bir daha oynayacağım arkadaşlar. Sırada 5000 coinslik arabalar var. Onları da alacağız inşallah. Onlar daha güzel arabalar. Onlarla da oynayacağız ve burayı da başarıyla bitirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu arabamızla bir çevrim içi maç yapalım mı? He? Haydi bakalım çevrim içi maç yapalım. Arabamızı seçelim önce. Bu olsun. Çevrim içi maçımızı yapalım. Bakalım bulacak mı çevrim içi maç?
Çevrim içi maç diyorum. Ama maç bulamadı galiba. Galiba maç bulamadı arkadaşlar. Çevrim içi maç yapamadık. Niye olmadı bilenler varsa yorumlara yazsın. Çevrim içi maç neden olmadı? Neyse biz bu arabamızı bir yer daha oynayalım. Ne oynayalım? Park. Araba biraz uzun olduğu için bu arabada park etmek biraz sıkıntılı oluyor. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Anlamışsınızdır da zaten. Böyle dönüşlerden de geç dönmek lazım. Çünkü arabanın uzunluğu şöyle yani. Erken dönerseniz çarparsınız. Biraz da böyle mi sürelim? Hadi biraz da böyle sürelim. Hiç böyle sürmemiştik. O yüzden biraz da böyle. Ama tam park edeceğimiz yerde çarptım. Bir daha oynayacağım. Bu sefer de böyle oynayalım. Biraz da yakından oynayalım. Böyle çok iyi. Çok rahat oynayabiliyorsunuz bu şekilde. Ama hangisini tercih edersiniz derseniz ben normal arabanın içinden sürüşü tercih ederim derim sizlere. Sizin tercihinizi de yine yorumlara yazarsanız sevinirim. Gayet güzel oldu. Bu gayet güzel bir dönüş. Şimdi bir dönüşümüz daha var. Ondan sonra park mı artık? O zaman da azalıyor görüyorsunuz. Evet, sarı bölgeye park et. Park etmede şu açı bence çok rahat. Evet, vitesimiz geldi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çok yavaş. Şimdi şöyle kır, şöyle kır. Ve P al. Bu kadar basit. Çok güzel bir park arkadaşlar. Görüyor musunuz? Öbür arabalardan park yok. Parkların ustasıyım. Hani çok güzel oldu bu arkadaşlar. Kamyon mu sürelim? Kamyon mu sürelim? Ne sürelim? Ne yapalım arkadaşlar? Bunu sürelim hadi. Bozuk. Araba bozuk arkadaşlar. Fren çalışmıyor. Ona göre hızımızı almamız lazım. Çünkü fren çalışmıyor. O yüzden ne çok hızlı ne çok yavaş gitmemiz lazım. Ayarlayabilmemiz lazım o hızı. Çünkü fren yapamıyoruz. O yüzden çok fazla gaza basmamalıyız. Ama tabii bir yandan da zaman var. Time var bir yandan da. O yüzden biraz sıkıntı o da. Artık yapacak bir şey yok. Kazanırız inşallah ama araba bozuk.
Bozuk frende oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet, işte çok zor. Frensiz U dönüşü nasıl yapacağım ben? Biraz yavaşla, şöyle dön. Çok güzel. Çok güzel bu dönüş. Tam döndük. Çok mükemmel bir şekilde döndük. Şimdi burada biraz yavaşlamamız lazım. Fren yok çünkü. Hafif gaza yüklen. Dön şimdi burada. Çok güzel. Çok mükemmel. Çok mükemmel. Gerçekten de harika. Şimdi bir daha döneceğiz. Bir daha döneceğiz. Yeter artık, bitsin. Niye bitmiyor? O kadar geldik, kaza yaparsak ağlayacağım burada. Güzel döndük. Oyunda bunu belirtti bize. Evet, eyvah, fren yok, fren yok. Frene basamıyoruz gördüğünüz gibi. Frene ne kadar bassak da durmuyor. Bozuk fren ve arkadaşlar bitiş. İstediğimiz kadar hız yapabiliriz artık çünkü bitişe geldik arkadaşlar. Bitişe geldik ve bu çok güzel oldu. Gayet güzel bir bölümdü. Videonun zaten amacı, bu videonun amacı şöyle bu arabayı göstermekti. Size bir sürpriz yaptım. Ben sadece bu sürprize karşılık bu videoya like atsanız çok güzel olur. Bakın 5. bölüm özel 5 like gelirse 6. bölüm gelecek. Her cuma oyun videosu atıyorum biliyorsunuz. Cuma dışındaki günler küçük shorts videoları atıyorum. Kısa videolar atıyorum ama uzun oyun videolarını ben cuma günleri atıyorum. Belki haftaya cuma Doktor Driving 6. bölüm gelir. Bilmiyorum. Belki haftaya cuma korku serimizin 2. bölümü gelir. Belki haftaya cuma farklı bir sürpriz oyuna geliriz. Bilmiyorum ama siz bu videoya 5 like atarsanız Doktor Driving 6. bölüm çok yakında gelecektir. Görüşürüz. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Bay bay.